Bugün diyet miyet kalmadı. Hava biraz soğuk, üşüdüm. Buca'ya bir iş için gelmiştim. Acayip bir mekan buldum. Levantenlerin konaklarından biri. Eski bir taş ev restore etmişler ve hayata kazandırmışlar. Sağ olsunlar. Kim emek verdiyse çok güzel bir yer. Tavsiye ederim bak. O kahvesi de çok güzel. Üşüdüm, içeri geçtim ve içeri geçerken de buranın adının nereden geldiğini merak ettim, sordum. Ardında muazzam acıklı bir hikaye çıktı. Buranın ismine ilham kaynağı olan da bu tabela. Frida Kahlo hayatının en zor döneminde bile yaşama tutunmayı seçmiş bir kadındı. Ancak öyle bir tablosu vardır ki ölümünden sadece 8 gün önce yaptığı bu tabloda bir karpuz diliminin üzerine Viva la Vida, yani yaşasın hayat diye yazarak imzalar. Oysa yıllar önce geçirdiği ağır trafik kazasında bedeni paramparça olmuştu. Doktorlar yürüyemeyeceğini söyledi. Umutlar tükenmişti. Aylarca yatağa bağlı kaldı. Ama vazgeçmedi. Tavana yerleştirilen aynaya bakarak kendi portrelerini çizdi. Acının içinde hayata tutundu. İşte bu tablo Frida Kahlo'nun hayata karşı verdiği en güçlü cevaptı. Buranın sahibi turist olarak Meksika'ya gitmiş. Ağlayarak dinlediği hikaye sonucunda bunu satın almış. Bu mekanın adını Meksika'nın tarihine damga vurmuş olan Frida Kahlo'nun hikayesine atıfla bu kafenin ismini de LaVida koymuş. Hazır mekanı boş bulmuşken size bu hikayeyi anlatmak istedim. Hayatı hissetmek istiyorsanız bu atmosferi kaçırmayın. Viva la Vida!